Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere 15 Ekim Cumartesi günü Şok Market'te bu görmüş olduğunuz Rampage rm-K29 Thunder oyuncu kulaklığını değerlendireceğim. Acaba piyasada kaç para, alınır mı alınmaz mı ve sizlere de kulaklık seçtim arkadaşlar. Ve size de güzel bir haber vereyim arkadaşlar. Buralardan bir tane kulaklık alacağım. Ben de alacağım arkadaşlar. Evet, ben de bir tane kulaklık alacağım. Hangisini alacağımı sizlere söylemeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kulaklık piyasada 254 liraya satılmakta. Bu kulaklıkta güzel bir şey beğendim arkadaşlar. Bu kulaklıkta gürültü engelleme özelliği varmış. O çok hoşuma gitti. Bakalım piyasada kaç paraydı arkadaşlar? 254 liraya 6 aylık grafiği incelediğimiz zaman fiyatın yükselişte olduğunu görüküyor. Kaç paraydı? 219 lira. Büyük ihtimal piyasanın fiyatı düşecek arkadaşlar. 200 gene Şok Market'in fiyatına yakın seviyelere düşer diyor umuyorum arkadaşlar. Şimdi bak, müşteri değerlendirmesi oldukça güzel arkadaşlar. 3115 tane değerlendirme var ve içlerinde puan 4.5 arkadaşlar. Fiyatı 249 lira. Hemen bir yorumlara bakalım. Arkadaşlar, okumaya hiç gerek yok. Bak, herkes de görüyor arkadaşlar. İsterseniz video şimdiden bir durdurun. Bir bakın. Gayet de kulaklık herkes beğenmiş arkadaşlar. Hepsiburada'ya bakıyorum. Fiyatı 254 liraya. Burada da beğenilmiş. 4.5 bir puana sahip. Bakın. Gayet de beğenilmiş arkadaşlar. Bu kulaklık çok beğenilmiş. Öyle görüyorum. Yani çok da üzerine durmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi sizlere de oyuncu kulaklığı seçtim. Bu kulaklık da mevcut arkadaşlar. Nerede? Bakın. Bunu ekledim diye hatırlıyorum. K29 var mıydı K29? K29'u eklememişim arkadaşlar. Hemen şuradan listeme geliyorum. Buradan kulaklık. Nerede kulaklık? Kulaküstü kulaklık mıydı bunun adı? Neydi bu klasörün adı? Oyuncu kulaklığı. Evet. Oyuncu kulaklığı. Tamam. Oyuncu kulaklık listeme ekledim arkadaşlar. Evet, bu ürünü de ekledim. Hatta sayfayı yeniliyorum. Sizlere de kulaklık seçtim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 6 tane ürün var. Bunlar arasından ben bir tanesini almayı planlıyorum. Bunu tabii ne zaman gelir videosu arkadaşlar? Haftaya gelecek videosu. Evet, haftaya büyük ihtimal alırsam alacağım yani. Büyük ihtimal %99.9 almayı planlıyorum arkadaşlar. Bu içlerinden birini alacağım. Bunu inceleme videosu da gelecek arkadaşlar. Şimdiden söylemeyeceğim. Tamam mı? Sürpriz olsun. Sürpriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ama şunun bir fotoğraflarına bir bakalım. Çünkü buna dikkat ettiğim bir nokta var arkadaşlar. Böyleli arkadaşlar bu. Böyleli ve yanında bilmiyorum şok veriyor mu? Veriyorsa güzel. Böyle bakın mikrofon, ses, laptopu kullanabilmeniz için şu aparata ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu da yanında veriyor internet sitesi. Acaba Şok Market veriyor mu? Evet. Değil mi? O da var. Evet. Bu video biraz hızlı oldu arkadaşlar. Çünkü araya birçok işlerim girdiği için hızlı, birazcık kısa kesmek istedim arkadaşlar videoyu. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için video beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.